Gelin uzmanlar konuşsun. Ama şunu da söyleyelim. Arkadaşlar, gerçeklerin ortaya çıkmak gibi kötü huyları yoktur. İyi huyları vardır. İnsanların gerçekleri saklamak gibi kötü huyları vardır. İşte kötü huylu insanlar yüzünden tarihin akışı değişiyor. Müslümanlar kime güveneceklerini, neye inanacaklarını karıştırıyorlar. Falan yerde yatan aziz mezarına bir bakmışsınız Allah dostu diye tapınmaya başlamışlar. Budist tapınağına çevirmişler. Şimdi gelin uzmanlar konuşsun. Arkadaşlar bu elimde görmüş olduğunuz eser Süheyl Ünver Hoca'ya ait. Şimdi Süheyl Hoca İstanbul'da Sahabe Kabirleri isimli eseriyle bize burada yatan sahabeler hakkında bilgi vermiş. Her ne kadar burada da çelişik şeyler olsa da Süheyl Hoca'nın gerçekten bize bahsetmiş olduğu bir şey var. Çok önemli bir nokta var. O da neresi? Bakın sayfa on. Bizans zamanında İstanbul'da birçok Hristiyan azizleri vardı. Hristiyanlıkta tapılan ve sevilen insanların ruhiyatı icabı adedi pek çoktur. İnsanlar hangi dine girerse girsin yine aynı tekamül mahsulü aynı insandır. Bu surette pek çok Müslüman azizleri de çıkartılmış ve bunların sayıları her mahalleye göre çoğalmış ve değişmiştir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yani Müslüman azizleri kültü oluştu. Aslında mesele şu. Şimdi Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethedince buralar Türk ve Müslüman oldu. Türk ve Müslüman olunca kiliselerde otomatik olarak cami oldu. O kiliselerin camilerinde, o kiliselerin bahçelerinde yatan azizler de otomatik olarak kültürel bir evrimle evliyaya dönüştü. Bunun sıkıntısını çekiyoruz. Dolayısıyla Türkiye'deki evliya diye bildiğimiz, yatır diye bildiğimiz, ermiş diye bildiğimiz insanların mezarlarını kurcalayın. Haklarında tarihi bir araştırma yapın. Altından ya keşiş çıkıyor ya bilmem nerenin, bilmem ne hangi dinin, bilmem hangi mezhebin Ortodoks hoca şeyidir, dervişidir. Ya efendim Katolik dervişidir. Garip garip şeyler çıkıyor. Yani Müslümanlara ait değil bu gelenek. Bizden önce yaşayan Hristiyanlara ait. Şimdi Süheyl Hoca sadece bununla da kalmamış. Bakın burada size önemli gördüğüm birkaç yer daha okumak istiyorum. Akşemseddin yeni bir istihareye yatar. Her şey rüyada kendisine ayan beyan görünmüştü. Filan yerde toprağın derinliğinde. Ebu Eyyub'un kabri burasıdır manasına gelen İbranice yazılı bir kitabe bulundu. Gördüğünüz gibi rüyasında bir kitabe tespit ediyor. Bir yer tespit ediyor ama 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 bakın Süheyl Hoca ne diyor? Akşemseddin Hazretleri tarafından keşfen yeri bulunmuş ve işaret ettiği yer kazıldığında Haza kabri Ebu Eba Eyyub diye taşa mahkuk bir kitabe çıkmıştı. Halen böyle bir kitabenin mevcudiyetinden bahseden olmamıştır. Nerede bu kitabe? Yani uyduruk kaydırık efendim işte rüyasında görmüştür. Falan yerden çıkan taşa göre ya her zaman her yerden herhangi bir taş çıkabilir. Herhangi bir mezar taşı çıkabilir. Bu Eyüp el Ensari'nin mezar olduğunu ispat etmez ki. Ayrıca böyle bir taş falan da yok.
Devam edelim arkadaşlar. Bu elimde görmüş olduğunuz eser Eyüp Sultan Efsaneleri. İşte Nursel Uyanı, Uyanıker'e ait. Şimdi burada Eyüp Sultan'la ilgili anlatılan ne kadar hurafe, hikaye varsa hepsini toplamış yazar. Sonra ulaşmış olduğu neticeleri bizimle paylaşmış. Ben de size buradan okuyayım. Ebu Eyyub'un kabrinin bulunuşuyla ilgili olarak sayfa otuz dört. Eyüp Sultan Efsaneleri sayfa otuz dört. Ebu Eyyub'un kabrinin bulunuşuyla ilgili olarak Türk kaynaklarında iki rivayet vardır. Bunlardan bir kısmı kabrin fethinden önce bulunduğunu, bir kısmı ise fetihten sonra bulunduğunu yazarlar. Hiçbir şey net değil bu konuda. Fakat kesin olarak söylemek mümkündür ki kabrin bulunuşuyla ilgili elde mevcut resmi bir vesika bulunmamaktadır. Yani Eyüp Sultan'ın mezarı şurasıdır diyebileceğiniz resmi herhangi bir belge yok. Ebu Eyyub hakkında okuduğu Arapça ve Farsça eserlerden veyahut da kendisine aktarılan rivayetlerden bilgi sahibi olan ve kabri bulmak isteyen Fatih Sultan Mehmet bin dört yüz elli üç yılında İstanbul'u fethettikten sonra hocası Akşemseddin'den kabrin keşfi için yardım istemiştir. Yani en ciddi rivayet budur. Akşemseddin fethin bir mucizesi olarak, hani mucize sadece peygamberler gösterir, veliler gösteremezdi. Neyse. Ebu Eyyub el-Ensari'nin kabrinin keşfi, kabrinin keşif ve tayin buyurmuşlardır. Fatih devrinde gerçekleşen Ebu Eyyub'un keşfi, kabrinin keşfi meselesi hakkında birçok efsaneler bulunmaktadır. Yani belge yok ama anlatılan pek çok efsane var. Buradaki keşif de rüya yöntemiyle, işte ne bileyim rüyamda gördüm, ilham olundu, nur gördüm, bilmem ne gördüm. Halbuki aynı görünümleri başkaları da görüyor. Bakın çalışmanın sonunda şöyle ifadeler kullanılıyor. Eyüp'te Türklerin İstanbul'u almasından sonra önceki Bizans Hristiyan kültürünün üzerine kurulmuş ve bu yapıyla iç içe geçerek kaynaşmış, e, bağdaştırmış bir yapı bulunmaktaydı. Bulunmaktadır. Ebu Eyyub el-Ensari veya halk arasında Eyüp Sultan olarak tanınan zat, Hristiyan halk tarafından Yob isimli bir Rum papazı olarak bilinmektedir. Ebu Eyyub'un türbesi ise Bizans döneminde yağmur duasının yapıldığı, adakların adanıldığı ve kutsal su ayazmasının bulunduğu bir ziyaret yeridir. Tabii çünkü orada bir Hristiyan azizi yatıyor. Bize profesyonel bir tiyatroyla burada Eyüp el-Ensari yatıyor deniyor ama durum hiç de öyle değil. Devam ediyor yazar. Eski Hristiyan azizlerine atfedilen mezarlıklar, manastırlar ve kiliselerin Türk futuhatı anlayışı gereğince türbe ve camilere dönüştürülmesi ya da yerine yeni yapıların kurulması ve Hristiyan azizlerin isminin değiştirilmesi söz konusu olduğundan, gördüğünüz gibi kültürel evrimi. Hristiyan azizlerinin isminin değiştirilmesi söz konusu olduğundan Bizans döneminde kilise ve manastırlar bölgesinde olan Kozmodion sahası Eyüp semti olarak yeniden adlandırılmıştır. Arkadaşlar, Kozmodion denilen yer iki tane Rum azizinin yattığı yerdir. Aziz Kosmos, Aziz Dimasyon. Buradaki iki tane azizin bulunduğu bu mezarlık fetihten sonra Müslümanlar tarafından isim değişikliğine gidilmiş. Ondan sonra buraları Müslümanların ibadetgahı haline gelmiş. Ne yazık ki Budist tapınağı gibi de iş görüyor. Şimdi arkadaşlar bakın yazar başka ne diyor?
Müslümanlığı tasavvufun kanalıyla öğrenen Orta Asya'daki muhtelif Türk toplulukları da İslamiyet öncesi şamanların ve Budistlerin, azizlerin olağanüstü güçlere sahip olduklarına inandıklarından evliya menkıbelerine kolayca intibak olmuştur. Yani eski Budist, şamanist, Hristiyan dervişler için anlatılan hikayelerin aynısı evliyalar için anlatılır hale gelmiştir. Aslında bizim veli dediğimiz insanlar ya şamanist, ya Budist ya da Hristiyan azizi. Müslüman Türkler arasında süratle yayılan menka, menkabeler, menkabeler daha doğru bir tanım, menkıbe değil. İslami kaynaklardan gelen pek çok unsurun yanında şamanist ve Budist inanışlardan gelen unsurları da bünyesinde barındırmıştır. Anlatılarda yer alan motifler İslami bir şekilde büründürülerek yeni menkabelerin oluşturulmasına zemin hazırlamıştır. Bu bağlamda değerlendirilen Eyüp Sultan efsanelerinin kaynağının İslamiyet öncesi şamanist, Budist inanışlar ve İslami, İslami kaynaklı motifler ile Bizans Hristiyan kaynaklı uygulamalar olduğu söylenebilir. Gördüğünüz Eyüp Sultan hakkında en ciddi çalışma diyebileceğimiz bu çalışmada aslında orada yatanların Hristiyanlar oldukları, Hristiyan dervişler için anlatılan keramet hikayelerinin bizim için de anlatılır hale geldiği, kendi şeylerimizi, kendi mitolojik kahramanlarımızı nasıl ürettiğimizi uzun uzun anlatıyor. Bu eseri okursanız daha da aydınlanırsınız. Çok eser var, göstermek istediğim çok belge var. Fakat vakit darlığı nedeniyle hem hızlı okuyorum hem de görün istiyorum. Bu yüzden e, tamamını okuyamıyorum. Şimdi burada önemli birkaç tane daha yer var okumamız gereken. Arkadaşlar bu elimde görmüş olduğunuz kitap Bizans Osmanlı sentezi, Bizans kültür ve kurumlarının Osmanlı üzerine etkisi. O kadar çok etkilenmişiz ki Bizans'tan. Bunlardan bir tanesi de Ebu Eyyub'un mezarının tespiti. Dikkatle dinleyin. İsmail Tokalak tarafından yazılan bu eserin dört yüz on yedinci sayfasında ifadeler aynen şöyle. Ebu Eyyub'un ölümü ve gömüldüğü yer üzerinde bize kadar gelen kaynaklar kesin ipucu vermiyor. Türkçe'ye çevrilen Ebu Eyyub el-Ensari menkıbesi hayatını anlatan eser, sonradan ortaya çıkan e, rivayetler hepsi çelişkili. Ebu Eyyub'un ordu içerisinde bulunduğunun, kendisinin İstanbul'da öldüğünü ilk yazan eser olan Tabakat, bu olaydan iki yüz yıl sonra yazılmıştır. Eyüp Sultan'ın Eyüp semtinde mezarı olduğu efsanesi sonradan uydurulmuş olduğu, Türkiye'de yaşamış Avrupalı araştırmacılar tarafından çok daha önceden tespit edilmiş ve belirtilmiştir. El Ensari ile ilgili anlatılanlar, Fatih'in İstanbul'u fethetmesi uzayıp orduda huzursuzluk başlayınca askere manevi güç verme gereğinin bir sonucuydu. Yani şimdi elli gün boyunca İstanbul fethedilmek için çalışılıyor. Fakat fetih gerçekleşmeyince askerler arasında moral bozukluğu, iç muhalefet iyice ortaya çıkıyor. Bu yüzden bir mucizenin gerçekleşmesi gerekiyordu. İşte o mucize de Eyüp el Ensari'nin kabrinin tespitidir. Dolayısıyla profesyonel bir tiyatro yani sonradan kurgulanmış askere moral vermek için.
Devam ediyor İsmail Bey. Bizans azizlerinin mezarlarının bulunduğu o dönemde Kozmodion adı verilen bölgede pek çok mezar taşı, mermer parçası bulunuyordu. Burada amaç askere moral vermekti. Okuma yazma bilmeyen askerler din adamlarının her söylediğine inanıyordu. Ölümünün üzerinden yedi yüz elli yıldan fazla bir zaman geçmiş birine ait olduğu iddia edilen ve görülen bir rüyadan yola çıkılarak bulunmuş bir mezarın doğruluğuna okuma yazma bilmeyenleri inandırmak zor bir iş değildi. Akşemseddin mezarı rüya yoluyla bulmuş olması da şüphe uyandırmadı. Akşemseddin'in İstanbul'u kuşatması sırasında askerlerin moralini yükseltmek için sık sık istihare yattığını biliyoruz. Bu konuda yine Halil İnalcık, Halil İnalcık'tan dinleyelim. Akşemseddin fetih tarihinin tayin için istihareye yatmış, Topkapı Sarayı arşivinde bulunan ilgili bir mektupta ortaya çıktı. Akşemseddin fetih gününü rüyasını keşfetmiş fakat o gerçekleşmiyor. Şimdi gördüğünüz gibi keşfin delili olmadığı yine aynı kişi üzerinden ispat edilebilir. Burayı tespit ettim. İşte şeyin Eyüp el Ensari'nin yeri. Fetih de şu zaman olacak. Fetih gerçekleşmiyor. Fetih tarihi yanlışsa peki tespit ettiğiniz yerde yanlış olamaz mı? Ki kesinlikle yanlış. Bunun üzerine ona padişah, ona ve padişaha karşı dedikodular çıkıyor. Böylece Bizans manastır, Bizans'ın manastırlarla, kiliselerle, aziz mezarlarıyla, kutsal su kaynaklarıyla ayazma dolu Kozmodion semti Osmanlılara Eyüp ismiyle, camilerle, evliyalarıyla kutsal bir Müslüman semti olarak geçmiştir. Bugün Eyüp Camii'nin bulunduğu yerde bir Bizans kilisesinin olduğu kesindir. Gördüğünüz gibi Bizans kilisesi ve Bizans mezarlığı üzerine yüceltilen, yükseltilen bir evliya hikayesiyle karşı karşıyayız arkadaşlar.